Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün kader çarkını işliyoruz sevgili arkadaşlar. El seçilmiş olan sen kendi talihin ol. Peki bakalım neler verecek ilahi sistemimiz, bu adalet kartı geldi. Bugün bakalım kolektifin enerjisi nasıldır diye bakmak istediğimde değnek ası geldi, adalet kartı geldi, tılsım ası, kupa ikili, değnek dörtlü geldi. Şimdi bunları ben teker teker ele almak istiyorum. Bakalım nelere aydınlanacağız. Ne gibi sistemimizin mesajları var sevgili canlarım. Sizlerle birlikte bir bakalım hakikatimiz bize neler verecek. Ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol. Peki o zaman Emotion destem ve Rumi destemle ve Laro Tarot'tan da Lenormand destemden de destek alarak sevgili canlarım bir ufak bardak çayımı aldım geldim. Sizle birlikte açılımını yapmak istedim. Bakalım kavuşmak üzere olan bu sevgili canlar neler yapıyor sevgili ilahi eril ve dişil ne durumda, bir gündelik olarak gündemlerinde ne var, ne yapıyorlar, bir bilgi alalım bakalım. Ve ne yapılması gerekiyor? Yani dua edip de halen gerçekleşmeyen dualarınız, cevap bulmamış olan dualarınız nedir? Allah nazarında kulun her duası cevap buluyor. Eğer dua edip de sevdiğime kavuşmak istiyorum ama kavuşamıyorum diyorsanız bilin ki kendi önünüzde duran kendinizsiniz arkadaşlar. Çünkü her an özellikle eril arkadaşlar dua ettiğiniz fakat uğrunda eylem ve harekete geçmediğiniz hiçbir şey Allah size nasip etmez. Bunu sakın unutmayın. Çünkü eriller hayatın, yaşamın dümeninin başında olmaları gerekir. Kendi kaderlerine seçilmiş olan sen kendi talihin ol. Dişiller bunu başarırken sizin başarmamanız mümkün değil. Dolayısıyla dişiller başarmışken bu yolda sizi bekleyen sevgili ilahi dişilleriniz için sizin de bunu başarmanız gerekiyor. Yani eylem ve harekete geçmeniz gerekiyor. Eğer halen dua edip de eyleme geçemediyseniz, özellikle bu güneş tutulmasıyla birlikte siz yapmanız gerekip de yaptığınızı zannettiğiniz bir şey yanlış bir yolla icra ettiyseniz yüzünüze gözünüze kapı çarpmıştır arkadaşlar. Özellikle son birkaç gün, bir hafta, birkaç gün içerisinde güneş tutulması başladığından bu yana ay tutulması yeni ayla birlikte siz bu son bir aylık bir süreç içerisinde özellikle ve özellikle bu son birkaç gün öncesinde, yani kader çarkı, onu işleyeceğiz. Şimdi 1'den 9'a kadar siz ne yaptınız? En büyük hayaliniz neydi? Tespit ettiniz mi? Karar verdiniz mi? Ve bu hayaliniz uğrunda eyleme, harekete geçtiniz mi?
Eğer geçmediyseniz, geçip de yanlış geçtiyseniz şak diye ilahi dişilleriniz suratınıza kapıyı kapatmışlardır. Hem de çok sert olmuş olması lazım. Hak etmişsinizdir. Çünkü sevgili ilahi eriller, siz sürekli tilki ve çakallıktan çıkamıyorsunuz. Firavun enerjisinden yani. Ne demek istiyorum? Firavun değilken, yani kurnaz değilken kurnazlığa soyunuyorsunuz. Allah da dişillerinizle sizin yüzünüze gözünüze bulaştırtıyor onu. Şak diye o kapıyı tokat gibi yüzünüze indiriyor ve hala bunu anlamamakta ısrar ediyorsunuz. Çektiğiniz bütün acılar, o uykusuz günler, o dua edip gözünüzden düşen o yaşların hala bitmemesinin sebebi bu. Çünkü kendi kaderinizin başına geçemiyorsunuz arkadaşlar. Yol, kader belli, yol belli. Seviyorsun bir insanı, o insan yani, insan insanı sever yani. Aşkla bir insan bir insanı sever. Sen nasıl söyleyeyim, sevdiğin bir insana gidip kalbini açman gerektiğini bilmene rağmen o açacağın kalbi de Allah'a açmak olduğunu, Allah ancak ve ancak, bakın ilahi aşklarda da zorunlu bir takım kadersel olaylar vardır. Hani mukadderatın kontrolünüz dışında bize dayattıkları olan nedir? Kaderimizde zorunlu olduğumuz Allah eli olan kılıç ası bunu anlatır zaten. Çünkü kılıç ası, bakın sevgili arkadaşlar, ilahi elin bıçak gibi yanlış yapılan bir durum, birisi birisine yalan söyledi, hile yaptı, iftira attı, her türlü kötülük, aklınıza ne geliyorsa günah diye bildiğiniz her şeyi, her türlü negatif, her türlü nevi, çeşitlilikteki negatif enerjileri, olumlu olmayan, Allah'ın nazarında kabul görmeyen güzel enerjilerde koşulsuz, koşul gütmeksizin, kurnazlığa girmeden, işte o firavun enerjisine soyunmadan, sen yorgunsan dişilin de yorgun, sen emek veriyorsan dişilin de veriyor. Bu aşk için sen mi bir tek çalışıyorsun? Çalıştığın ne? Sevdiğini daha bir kadersel karşına alıp da bir masada oturup bir çay ikram etmemişsin, konuşmamışsın. Kaldı ki kendi çayının parasını daha iyi ödeyebilecek ki. Bakın arkadaşlar, mukadderatın dayattıklarıdır. Yıkılan kule keza yine aynı şekilde mukadderatın dayattıklarıdır. Neden akıllanamadığınız zaman bir türlü kendi şu illüzyonlarınızdan çıkamıyorsunuz. Hakikat diye bildiğiniz yanlışlarınızı hakikat diye bilip uğrunda hizmet ettiğiniz yanlış, hala üçüncü kişi ve kişilerin laflarını dinliyorsunuz. Yani kendi yolunuzu kendiniz seçemediğiniz için hala illüzyonlarınız devam ediyor demektir, yanılsamalarınız. Yanlış yargınız devam ediyor demektir arkadaşlar. Burada bugüne kadar ayılamadığınız, ayılıp da yerine getirmeyip kulağı tersten gösterip o tilki çakal enerjisine girdiyseniz, özellikle Son birkaç gün içerisinde sevdiğinizle eyleme geçtiyseniz siz tabii eylem yaptığınızı zannetme yanılgısındasınız. Niye? Çünkü Allah nazarında o eylem olarak kabul edilmiyor. Eylem olarak ilahi erillerin, ilahi dişillerine kadersel olarak yapmaları gereken Allah'ın kader, mukadderat olarak künfedeyip ve yapmak zorunda olduğu mukadderatın dayattığı en büyük anladıkları ve anlamamazlıktan geldiğiniz olay dişillerinize gidip kalbinizi açmanız arkadaşlar. Bunu ikiz ruh yolundaki eriller yapmak zorunda. Söke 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 yapmak zorundasınız. Bunu yapmadığınız sürece, çünkü bunun anlamı şudur arkadaşlar. Allah'ın nazarında bulaşma dediği ağaca bulaşmış meyvesine devam ediyorsunuz olarak kabul görülür. Çünkü siz o kalbi, ruh ikizinizi açacaksınız. O sevdiğiniz insan bunu fazlasıyla hak ediyor ki bunu göreceksiniz. Asıl utancı orada yaşayacaksınız zaten. Öyle bir utanacaksınız, öyle bir utanacaksınız ki bugüne kadar zerrece nasıl geç kaldın diye her zerresine hayıflanacaksınız. Çünkü siz o kalbi ruh ikizinize dünya planında açarken asıl Allah'ın nazarında Allah'a secdeye gelmiş, Allah'a kalbinizi açmışsınız demektir. Allah'ım seni kabul ettim, kendimi kabul ettim. Verdiğin sadaka, lütfu kabul ettim. Allah sadaka da değil, lütfu, lütfu çok büyüktür. Bahşettiği, sevgimden sevgi bahşetti. Ruhumdan ruh üfledim dediğinde bizi kendinden yaratıyor zaten. Ne demek o? Ruh üfledim, ruh verdimdir o, üflemek de değildir. Püf deyip böyle bir ruh üflenmesi de değildir. Bir şeyi doğru öğrenelim. Allah'ın verdiği iradeyi dünya planında akıl olarak kullanalım. Siz sevdiğinizde kavuşmamışsınız, hala akılsız işlerin içindesiniz demektir. Akıllıca davranıyor olsanız zaten sevdiğinizde kavuşmuş olurdunuz. Allah'ın nazarında zaten kabul gören bir eylem yapmışsınız. Allah sizden ne istiyor? Ben 4,5 yılın üstünde 5 yıla yakın oldu bu tekamülü okuyorum. En ilk videomdan bu yana milyonlarca kere dedim ki sevdiğinize eylem yapın. Allah'ın nazarında kabul görecek tek şey bu. Bütün firavunluklara soyuldunuz. Yapmanız gereken bu bir tek eyleme, o kader işte Allah dayatıyor size. Akıllanamıyorsunuz. Akıllanmanız için Allah mukadderat olarak dayatıyor size. İşte o kılıç asıyla ne için sevdiğine eylem yapıyorsun, yarım kalıyor. Hele hele gidip konuşup da geri kaçan firavunlar mesela. Siz Allah'ın nazarında secdeye gelmediniz daha. Allah sizi secdeye davet ediyor. Kazandığını zannettiğin savaş diye bir savaş yok. Sen bana halife noktamsın. Her şeyi benim için gerçekleştiriyorsun. Ey Firavun, hala ayakta ve dik duruyorsun. Ne zaman başını eğeceksin? Elif bunu anlatır. Allah'ın huzurunda Allah'a kalbini aç. Allah'ım ben bu insanı seviyorum. Bu senin sevgin, bana bahşettin. Ben de senin sevgini kabul ediyorum. Beni sevdiğini kabul ediyorum. Allah'ım nasıl kabul etmemişim bugüne kadar, nasıl bir aciz firavun olarak devam etmişime yanın aslında.
Bunu aşamayanlar Allah sonlarını hayretsin diyorum arkadaşlar. Siz sevdiğinize kalbinizi kadersel olarak açmak zorundasınız. Bu da mukadderatın size dayattığı. Bakın sevgili arkadaşlar, kader çarkı çok önemli bir karttır. Öyle ki Allah sizden şunu bekler kulunda. Bana karşı nasıl bir yolda olduğunu bir kez daha bak. Bütün yaşadıklarını kendin seçiyorsun. Sana öyle özgür irade verdim. Benim huzurumda kabul edilen noktada mısın değil misin? Ey seçilmiş olan kendi kaderini seçiyorsun. Yani sen firavun olarak hala bana dikleniyor musun orada? Yoksa benim sana dayattığımı kabul ediyor musun? Dayatma ne demek orada biliyor musunuz? Allah zor kullanmaz kulunu. Allah koşulsuz sevgidir. Mukadderatın dayattığı olarak taroda okuduğumuz o kartın anlamı şudur arkadaşlar. Allah sizin içinde bulunduğunuz en büyük gafletiniz, illüzyonunuz olan o gafletiniz hala Allah'ı inkarda devam etme noktanızda. Bunun bitebilmesi için de Firavunluktan Musa'ya, kendi miracınıza yükselebilmeniz için, o pir ve bir bilge olabilmeniz için, Allah'ı biliyorum, Allah'ımla tanıştım diyebilmeniz için ilahi dişiller bu yolda bekleyen, kavuşma yolunda bekleyenler bu noktada zaten. Sizler bu noktaya gelin. Çünkü hala firavunlukta utanıyorum diyorsunuz. Hala gidip kalbimi açarsam kabul edilir miyim, edilmez miyim koşulunu gidiyorsunuz. Allah aşkı, sevgisi koşulsuz diyoruz. Laf anlayın, biraz dinleyin, biraz kafanız böyle duvar gibi olmasın, birazcık akıl zekaya gelin. Hala akılsızlık ve zekasızlıktan çıkamıyorsunuz. Allah size mukadderat olarak dayatıyor. Bana taahhüdüm var, bana halife noktanda seni kabul edebilmem için, bu aşkı da yaşayabilmen için ve sevdiğinle kavuşabilmen için benim huzurumda secdeye gel. Sana lütfettiğim sevgimin çok büyük ve kutsal olduğunun kabulünün secdesine geç. O sevdiğine de gidip bunu açtığın zaman benim nazarımda ancak kabul görür. Çünkü sen o kalbi sevdiğini açtığında bana açmış olacaksın. Senin halife noktan bu. Bunun için seni yarattım diyor. Bana açtığın zaman beni kabul etmiş oluyorsun. Allah'ını inkardan sıyrılmış oluyorsun. Sen severken, aşkından ölüp biterken, gece gündüz duadayken ey Firavun neden açmıyorsun? Ey Firavun, Firavunluktan çıkmadığın için açamıyorsun. Utanıyorum diyorsun. Allah'ın nazarında secdeye gelmek utanç ne demektir? Sen sevdiğine gidip o kadersel görüşmeyi yapıp o yüzleşmeyi söke söke yaşamak zorundasın. Bunu da Allah ancak benimle yüzleş diyor. Bunun anlamı da bu. Sevdiğini açtığın kalbi bana açmış olacaksın. Seni bunun için halife noktası olarak yarattı.
Ey Firavun, kabul edemediğin benim sevgim diyor. O sevdiğini kabul etmiyorsun, sevgimi kabul etmiyorsun. Nasıl Musa olacaksın diyor. Secdeye gel diyor. Secdeye. Hala firavunlukta duruyorsun ve hala kötü ve negatif kişilere, üçüncü kişilere, olumsuz kişilere, tüm o üç ve üçüncü kişilerin çevresine ve hala onların dediklerine inanıyorsun. Firavun üçüncü kişiler ne dedi diye hizmettesin. Allah ve sevdiğinin dediğine neden secdeye gelmiyorsun, neden kabul etmiyorsun? Bu insan bu yolda ey Firavun bütün firavunluklarınla seni kabul etmiş böyle bir koşulsuzluktayken sen kalbini açmadığın sürece Musa'ya geçemiyorsun Firavun. Neden bunu anlamıyorsunuz? Mukadderatın size dayattı. Kaderin de zorunlu tahayyükleri vardır. Allah'a karşı yolda yürümekte olduğunuzu unutmayın arkadaşlar. Ben gerçekten bu noktada sinirleniyorum. Hakikaten sinirleniyorum. Bakın bu son hafta bir hafta 10 günlük danışmanlıklarda sevgili gönül dostlarım şunu söylüyor. Hala firavunluktan çıkamadı Cennet Hanım. Hala fake hesaplardan benimle konuşuyor. Hala arkadaşlarını devreye sokarak hala 40 dereden tilkiliklerle benimle iletişime geçiyor. Sen istediğin kadar bu tilkiliklerle, bu şekilde bu çakallıklarla, bu yanlış yolda ezanda tam cümleye ne güzel denk geldi. Firavunluktan çıkamıyorsun. İşte kabul görmüyor Allah'ın nazarında.